Hi YouTube, ne haber, nasılsınız bakalım? Bugün sizlerle çok güzel bir makyaj yapacağız. Hailey Bieber makyajı. Zaten şurada herhangi bir yere koyarım. Hatta hepimizin aklına kazınmış bir <laughs> halini de ekleyeceğim. Bir dakika. <laughs> Hemen tacımızı takacağız. Bu taca bayıldım alırken ama hangi tarafını taksam bilemedim. Şöyle yapacağım. <laughs> Ay, çok komik. Hadi bakalım. <laughs> Çok iyi değil mi ya? A101'den aldım arkadaşlar. <laughs> 20 lira bile değildi galiba. Tam fiyatını hatırlamıyorum. Ay. Şimdi bazımızı sürerek başlıyoruz. Şimdi bu bir iki saniye kurusun çünkü çok yağlı yağlı kalıyor. Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor hayatınız? Ay, benim de normal gidiyor. Yani normal. Her <laughs> zamanki gibi çok bir şey yok ekstrem. Sadece işte Antalya'ya gideceğim memleketime. Nasıl toparlanacağım? O valizin içine nasıl sığacağım hiçbir fikrim yok. Ben valizin içine sığmayacağım. Tabii eşyalarımı nasıl sığdıracağım bilmiyorum. Geçen defa gelirken valizim kırıldı. Bu bir tık beni üzdü. Ya işte yeni bir valiz almam gerekiyor. Şimdi yeni valiz alacak da bütçem yok açıkçası. Ayırmayı da düşünmüyorum. Öyle bir bütçem olsa zaten onu ayırmam <laughs> muhtemelen. Ama bilmiyorum ne yapacağım. Öyle bir şey var, böyle gideceğimin psikolojik baskısı var. Ben de neden bilmiyorum. Bir yere gitmeden önce ya da işte gidecekken böyle şey oluyor. Psikolojik baskı oluşuyor. Sizlerde nasıl bilmiyorum. Ha, gidince de şey olmuyor yani, hani kötü hissetmiyorum ama böyle gidene kadar bayağı bir şey oluyorsun. Psikolojik, mental bir baskıda oluyorum. Muhtemelen üniversiteye giden arkadaşlarımıza da vardır ama veya herkesin aynı değil tabii durumu. Şöyle kaşlarımı hemen bir kaldıracağım. Bunun için de şunu kullanıyorum. Zaten kutusunun içinde bu da çıkıyor. Bunu da yeni aldım aslında. Dün mü ne aldım? 3 tane falan örnek gösterdi kız da. Bu daha uygundu. Bunu almak daha mantıklı geldi bana. Şurayı şöyle yatırıyorum. Kaşlarımı da yeni aldım bu arada. <laughs> Ben kaşlarımı hep kendim alıyorum ya. Bir şey söyleyeyim mi? Bir şey itiraf edeyim mi? Ben hayatım boyunca hiç kaşlarımı aldırmadım. Hiçbir kuaföre, hiçbir kimseye. Sadece kendim işte düzeltiyorum sağını solunu. Yine aynı şekilde yaptım.
Biraz Hailey'nin kaşlarına da bakmaya çalışıyorum da. Şurası şöyle kalkık, şurası biraz daha bu tarafa doğru. Burası da aynı şekilde. Sizlerin de böyle mi kaşları? Benim iki kaşım birbiriyle eşit değil. <laughs> Biri biraz daha kabarık kalın, biri biraz daha az falan. Ay yapma, düşme. Pislik ya. Düştü. Asla söz dinlemiyor ya. Sürekli bu fondöteni kullanıyorum. Üçün biri olan. <laughs> Neden derseniz çünkü ucuz. <laughs> Çok pahalı bir fondöten kullanmak istemiyorum. Ne bileyim ya. En azından şu aralar istemiyorum. Bir de ten olarak, yani renk olarak bu biraz daha hani açık renkli. O da bir tık hoşuma gitmiyor değil. Açık renkli olmasını seviyorum. Bir dakika. Öf, az önce ne oldu biliyor musunuz? Balkonda kahve içtim. Türk kahvesi. Az önce ne oldu biliyor musunuz? Balkonda Türk kahvesi içiyordum. Sonra elimde şişem vardı. Bir de bende şey var. Her işi bir anda yapma özelliği var. Muhtemelen uyuşuk ve üşengeç, tembel insanların hepsinde olan bir özelliktir diye düşünüyorum. Çünkü ben de böyle. Şişemi düşürdüm ve kırdım. Sonra dedim ki nazar. Belki de nazar değil. <laughs> Tamamen benim hani beceriksiz mi diyeyim? Yok hayır, beceriksizlik değil bu. Salaklığımdan oldu. <laughs> Kolumun altına aldım şişemi. Sonra gittim öbür elime bir şey aldım. Öbür elime bir şey aldım. Kırıldı. Çok üzüldüm. Camlar patır putur yere gitti. Ayağım da acıyor galiba, üstüne basmışım. Bilmiyorum ya. Çok canım sıkıldı. Bütün şişelerim kırıldı ya. Bir de cam şişe kullanıyorum ben sürekli. Hatta şöyle uzun, çok uzun zamandır cam şişe kullanıyorum. 2 senedir falan. Bir de geçenlerde <clears throat> bu plastik şişelerle ilgili birkaç şey okumuştum. Gördüm yani doğru değil o tek kullanımlık pet şişeler. İşte birkaç defa kullanmanız doğru değil tarzındaydı ki mantıklı geldi. Pet şişeyi birkaç kere kullandıktan sonra garip bir koku oluşuyor. Yani sizde de oluyor mu bilmiyorum ama ben o şekilde hissediyorum. Ben pet şişe kullanıyordum. Vazgeçtim ama şu beşlikleri nasıl yapacağız bilmiyorum. Ben damacana alıp beşlik şişeye doldurup dolaba atıyorum. Çünkü ılık su içemiyorum. Ona da cam şişe mi bulmam lazım bilmiyorum ya. Çok düşündürüyor bu beni. Neyse o da artık şey olsun. Ona yapacak bir şeyimiz yok abi. Kontüre şey yapacağım hemen, aydınlatıcı. Concealer yani. Bak şimdi burası bayağı aydınlık.
Ya kızın görseldeki aydınlık yerlerine biraz aydınlık uygulamaya çalışıyorum aslında. Şey değil yani, herkesin kullandığı, her zaman kullanılan yöntemde aydınlık kullanmıyorum genel olarak. Yaptığım sanatçıların yüzlerinin aydınlık olan yerlerine göre ayarlıyorum. Bak buralar mesela bayağı aydınlık. Burası aydınlık. Şurayı biraz aydınlık yapacağım ki şey olsun, gölgeleme oluşsun diye. Bence tamam. Ay bu arada bir şey söyleyeceğim ya. Ben sosyal medyaya da mesela atıyorum. Instagram'a falan işte görselleri yaptığım işte makyajları oralara da atıyorum. Oradan da buradan da takip edebilirsiniz. Muhtemelen profilimde vardır. Neyse işte oraya atıyorum. Bakın bu kadar uğraşıyorum. Güzel güzel makyaj yapıyorum. Böyle affedersiniz ama alagavatların hepsi gelip salak salak yorum yapıyor. Yani tam bir gavat. Mesela ben kadınım, makyaj yapıyorum. Abi senin makyajla hiçbir alakan yok. Bugüne kadar hayatında kaç kere makyaj yaptırdın? Alagavat yani. Gelip salak salak yorum yapıyorsun. Hiç kusura bakmayın, kibar kibar konuşamayacağım çünkü kibar konuşmak için önce karşındaki insanın insan olması lazım. Harbi de komik kız açıyorum. Tiplerine bakıyorum. Affedersiniz ay götüm diyorum yani. <laughs> Böyle alagavatları görseniz. Gelmiş salak salak yorum yapıyor ya. Bir de şeyler böyle, nerenin özgüveni kardeşim bu? Hiç aynada kendinize de mi bakmıyorsunuz siz ya? Allah için. Ben aynada bakıyorum, gayet 10 numara kızım yani. Hiç kusura bakmayın, gayet de güzelim. Affedersiniz de bu kadar gavatlık yapmaya ne gerek var? Hadi tamam, makyajımı izliyorsunuz, okey. Ya da yaptığım işte akımla alakalı videoyu izliyorsunuz. Okey, izleyin yani. Ama şu var abi, bunu izlemende problem yok. Problem nerede biliyor musun? Problem senin alagavatlığında. <laughs> Kusura bakma ama hani bir insana yorum yaparken önce bir döner kendine bakarsın ya. Abi ben bu kıza laf ediyorum ama ben neyim, kimim, what the fuck? Yani çok komik ya. Bilmiyorum hiç dikkat ettiniz mi bilmiyorum ama bu yorum yapan, kötü yorum yapan özellikle, bak bunu ekliyorum, kötü yorum yapan insanların lütfen izlediğiniz postların altına falan bir bakın profillerine. Affedersiniz totonuzla gülersiniz çünkü ben bayağı gülüyorum. Komik yani, normal değil. <laughs> Ya adam bildiğin şişko, tamam mı? Ben kiloluyum ama bildiğin o ayı gibi yani, böyle kıllı falan ayı gibi. Adam gelmiş benim kiloma laf ediyor. Kardeşim Derler adama yani dinime küfreden diye. Ama bir de şu var. Ben şişmanım ama ben gayet tatlı ve güzel bir kızım. Sen? Peki sen dağ ayısı. <laughs> Affedersin ama dağ ayısından hallice bile değilsin yani. Dağa koysan ayı diye dağda sırıtmazsın. Hani ayılar bile ya bu kim işte falan demez yani. Ayılar senden çekinip kaçabilir. <laughs> Ama böyle yani. Kusura bakmayın, kendimi tutuyordum. Bugüne kadar hani yorumlarımda dikkat edeyim, işte kötü konuşmayayım, küfürlü konuşmayayım. Ya da işte çok kızdığımı belli etmeyeyim. Aman sakin ol Hatice. Aman ses etme Hatice. Yok işte Instagram'a post atıyorsun Hatice. Bu linçlere alışık olacaksın Hatice. Yok öyle bir şey. Ben linçlere alışık olacağım neymiş ya? Millet önce adam gibi konuşmayı öğrenecek. Ağzını tutmayı öğrenecek. Birine yorum yapıyorsan önce açacaksın kardeşim, aynanı alacaksın karşına. Diyeceksin ki kanka ben ne işte hani şeyim, kim söyleyeyim ki yani çok yakışıklı, ben Kıvanç mıyım diye bir bakacak. Hadi Kıvanç'a geçtim, çok hani farklı yakışıklılıklarda ünlülerimiz var. Ya ben bu muyum diye bakacaksın ya da onu geç. <laughs> Herhalde bunlar şey olmuşlar, neydi onun adı? Hani anaları bunları ay benim güzel oğlum, ay benim yakışıklı oğlum diye çok kandırmışlar. O yüzden böyle var, çünkü bunun başka hiçbir açıklaması yok bence. <laughs> Ya çok komik ya. Oğlum inanmayın lan. Sakın bak. Anneniz sizi öyle sevecek tabii. Sizin yani sizi beğenmese bile siz onun oğlusunuz. Kadın neticede diyecek ki bu benim oğlum. Hani atsam atamam, satsam satamam diyecek. Elbette ki seni el üstünde tutacak. Birilerine karşı hep koruyacak. Çünkü sen onun evladısın. Hani hiçbir anne hiç zannetmiyorum ki benim çocuğum çirkin desin. Ya da işte hiç zannetmiyorum hiçbir anne benim çocuğum da şöyle desin yani. Gerçi benimki diyor ama benimkine bakmayın. Benimki hep öyle. <laughs> Yani diğer anneler bunu demiyor arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Bir kendinize gelin oğlum. Saçmalamayın lan. <laughs> Milleti linçliyorlar. Hayır linçleyin, okey okey de. Bir insanı linçlemek için önce kendinde o özellik olması gerekmiyor mu ya? Ben mi yanlış biliyorum arkadaşlar? Bak kral tacım, ay pardon kraliçe tacımı da taktım. Hiç kusura bakmasınlar, çat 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 konuşacağım. Ben buraya konuşmaya oturdum. Halkın dili olacağım kardeşim. Video çekenlerin dili olacağım. Ya o kadar iyi işler yapıyor insanlar. İzliyorum, bakıyorum. Ben de izliyorum ya. Neticede her şeye geçtim. Hepimiz <clears throat> diğer YouTuber arkadaşlarımız olabilir, influencer arkadaşlarımız olabilir. Herkes, hepimiz oturup izliyoruz bir şeyler. Bizler de canımız sıkıldığında, boş kaldığımızda kaydırıyoruz babacığım. Biz de izliyoruz. Bazen yorum yapıyoruz. Ben bakıyorum yaptığım yorumlara. Ben hiç öyle yorum yapmıyorum. Bu kadar özgüvensiz olmayın lan. Kendinize gelin. Şimdi bakın arkadaşlar, bu makyajda <laughs> konudan konuya atlama şekli. Neyse dur ya, şurada 2 dakika ara vereceğim. O alagavatları da dans ettireceğim. <laughs> Bekleyin beni. Hepinize. Ay biraz terledim ya. Şöyle azıcık havalanmam lazım. Ama çok güzel değil mi? Ben çok tatlı hissediyorum şu an kendimi. Eyeliner'ı çekerken önce beyaz eyeliner'ı çekeyim ben. Ya bu bildiğin sticker ama ya. Kız şurasına aydınlık yapmış. Acaba eyeliner'dan önce mi yapayım? Bence eyeliner'dan önce yapayım. Hatta şu paletten kullanacağım. Gözünün şu üst kısımları biraz aydınlık. Ama nasıl bir aydınlık derseniz şuradaki şu pearl'ü kullanabilirim. Hemen iki yanındaki de pembe olanı kullanacağım gibi. Bakalım nasıl olacak. Hatta üzerine belki başka bir aydınlık far da geçebilirim. Sonrasında eyeliner'ını yapacağım zaten. Çünkü şurası bayağı aydınlık duruyor. Hatta şöyle. Okey, sen daha iyisini yap tatlım. Ya da işte şey diyor, yapma olmamış olur. Okey. <laughs> Olur, yapmam. Emret canım. Emret, sen dedin diye ben video çekmeyi durduracağım. Hemen. Emret abim, abam, canım, çiçeğim. Sen söyle ya. Bu hayatı birlikte yaşıyoruz. Bu hayatın zorluklarını beraber atlatıyoruz zaten. Emret. Kurt bakışlım. Gönül çelenim. <laughs> Ay çok komik. Kız tatlış burnuma bile laf ediyorlar kız benim. Kusura bakmayın da yani kardeşim. Allah doğuştan gül gibi burun vermiş bana. <clears throat> Yani işte kusura bakmayacaksınız. 10 numara 5 yıldız bir kızım. 10 numara 5 yıldız bir insanım. Gayet de seviyorum kendimi. Beni sevmeyen kendini sevmesin. <laughs> Ay oh be, rahatladım ha. Vallahi. Bu arada 10 numara oldu. Çok güzel oldu. Bence okey. Bu Wet n Wild'ın şu küçük tekli bu parlak farlarından kullandım. Bu aşırı ışıltı veriyor. Şimdi eyeliner'ı çekeceğim. Ya muhtemelen burada Hailey'nin kullandığı eyeliner normal bir eyeliner değil. Hani bu sticker bir zamanlar çok şeydi ya, moda mı diyeyim. Çok ünlü mü diyeyim işte, hani bu stickerlar vardı ya yapıştırılan.
Eyeliner stickerlar. Onlardan muhtemelen. Şu an bende olmadığı için ben renkli eyelinerlarla aynısını yapmaya çalışacağım. Hatta biraz şöyle yakınlaştırsam mı? Ben muhtemelen kamerada yakınlaştırırım. Önüme aynayı koydum. <clears throat> Aynadan biraz bakmam gerekiyor. Nasıl görünüyordur? Ne diyorsunuz? Sadece arada lilalar biraz fazla oldu. Şöyle orada pigmentler biraz daha az. Bende pigmentler biraz daha fazla. Bunun içinde yapabilecek şu an hiçbir şeyim yok. Bir yüzümü silmem lazım. Çok güzel oldu kız.
Şimdi makyajımızı bitirdik. Son olarak dudak kombosu yapacağız. Dudaklarına şöyle aslında sadece gloss sürülmüş gibi duruyor dudakları. Aslında sadece gloss sürsem bende de okeymiş gibi. Ama çok hafif dudak kalemiyle geçmek istiyorum. Kırmızı bir tonla mı geçeceğim? Hayır. Kahverengi nasıl olur bakalım? Hayır. Tonsuz bir tonla geçmek daha mantıklı. Şaka şaka, dudağıma yakın olan tonla, yani şununla. Evet, bununla. <laughs> Bunu da iyi ki almışım ha. Aşkım neredesin? Bebeğim. Gloss. Sayın Gloss. Ya da sadece dudaklarımı hafif böyle bir tatlandırsam. Nasıl olur? Çünkü mecburen öyle yapacağım. Şöyle. Hatta çok hafif bir pembelik ekleyeceğim. Ondan sonra da okey. Gerçi bunu da morardı gibi. Ruju dudağının dışına taşırır mısın? Evet. Bunu da Mon Amour. <laughs> Şoktan aldım galiba. Ay. Şu ara çok yüksek meblağlı makyaj ürünlerine para ayıramıyorum. Ama tabii kazancım biraz artarsa, genel hayatta da şu an kazancım çok az. O yüzden pek böyle makyaj ürünlerine, malzemelere, çok pahalı ürünlere para ayıramıyorum. Ama ilerisi için her şeyi söyleyemem. Makyajımız bitti arkadaşlar. Saçlarımızı salalım mı, böyle mi kalalım bilemedim. Ay çok terledim ya. Böyle bir ince işçilik yaptım ya, ondan oldu bu terleme olayı. Hemen kontrollerimiz sağlandı. Ve saçlarımızı salıp son halimizi göstereceğim. Şu aynamızı da önümüzden... Ay düşme, ne olur düşme bebeğim. Aşkım lütfen düşme. Heh, düzgünce koyduk. Şöyle yakından da göstereyim. Hailey Bieber'ın sticker'ı var ama bizim de eyelinerlarımız var. Kendi ellerimizden çektik. O yüzden gayet de güzel oldu bence.
Bakın bakalım nasıl olmuş. Kendinize iyi bakın. Kendinize cici bakın. Like atıp abone olup yorum atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize cici bakın. Hoşça kalın. Ay terledim kız. Tekrar mı şey yapayım şurayı? Ay dur şöyle yapalım bari. Tacım daha güzeldi değil mi bence de? Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşürüz. Like atıp abone olup yorum atmayı unutmayalım. Hepinizi seviyorum. Bay bay.